Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yenileme videosu olarak küçük bir sehpamızı beyaz renge boyayacağız. Görmüş olduğunuz gibi sehpamız bu şekilde. Kullanacağımız boya Rich'in Chalked modeli olan dört bin beş yüz altı kodlu Alaçatı rengini kullanacağız. Bu ultra mat renginde bir boya. İlk yapacağımız işlem, küçük bir kaba bir su aldık. Burada bir su var. E, fırçayı nemlendirdikten sonra boyayı tabi hafif bir şekilde suyla karıştıracağız ve ilk astarını vurmuş olacağız, ilk katını. Daha, daha sonra ikinci ve üçüncü katını vurarak sehpayı e, boyamış olacağız. E, boyama işlemi bittikten sonra da e, iki kat vernik atarak sehpamızı tamamıyla boyama işlemini bitireceğiz. Şimdi sehpamızın boyama işlemini hızlandırılmış bir şekilde e, sizlere izleteceğim. Videomun sonunda da zaten e, boyanmış bir şekilde sehpayı göreceksiniz. Umarım videomu beğenip sağ alt köşeden abone olup bana destek olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, sehpamızın boyama işlemi tamamıyla bitti. Görmüş olduğunuz gibi bu sehpamıza toplamda üç kat boya ve iki kat da vernikleme yaptık. Sehpamız oldukça güzel oldu. Sizler de eski sehpalarınızı bu şekilde yenileyebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmak için sağ alt köşeden ücretsiz olarak abone olabilir. Videomu da like atabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim.